Bir önceki derste sadakat ve kanaatle Risale-i Nur dairesine giren imanla kabre gireceği müjdesini verdiniz. Kendi adıma üzülerek söylüyorum ki bizim ne aktif bir hizmet imkanımız, ne Risale-i Nur'a liyakatimiz var. Ama Allah şahittir ki cemaatimizi seviyoruz ve gönülden bağlıyız. Halimiz bu iken biz acizler bu müjdeye nasıl nail olabiliriz? Allah'ım sizden ebeden razı olsun. Allah sizden de razı olsun. Bu söylediğiniz hasletler sadakattır işte. Sadakat ve kanaat. Kanaat, gözün irşat noktasında başka yerde olmamasıdır. Divaneler gibi söyler, sözü yardan ayrılan. Mihri mahı bile görmez, gözü yardan ayrılan. Gözün yardan ayrılmaması kanaat. Risale-i Nur'da kanaat, gözün yardan ayrılmaması, yardan başkasını görmemesi, başkasına kör olması, baksa da göremiyor. Başkasına kapanması gözün. Kanaat bu. Sadakat, Risale-i Nur'a ilk girdiği zamandaki feyiz halinin zamanla geçmesine rağmen aynı ciddiyet, aynı gayretle ve aynı niyetle Risale-i Nur'a sadık kalmaktır. Sadakat da budur. Bu kardeşimizin bu iki hasleti de bu yazdığım mektupta görünüyor. Allah sadakatimizi ve niyetimizi tasih eden, sağlam kanaatkar ve Risale-i Nur'a kanaat eden ve ona sadık olan talebelerinden eyleye bizi.
Amin.
Tebrik ediyorum. Sizin bu söylediğiniz hasletler sizin sadık ve kanaatkar olduğunuza şahittir inşallah. Risale-i Nur'a sadık ve kanaatkar olan talebelerinden eylesin.
Amin.
Bu müjde öyle bir müjdedir ki kainatta bunu satın alacak bir değer yoktur. İmanla kabre girmek. İmanla kabre girmek. Son nefeste ne demeli? Eşhedü en la
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
abduhu ve resulü.
Allah hepimize nasip eder.
Amin.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Lillahil Fatiha. Koyunlar kurban olurken böyle yapıyorlar ya. Hazreti Aleyhisselam'ın sevdiklerimiz tarzında gelmesi. Onları görünce de boyun kesmek. Allah cümlemize nasip etsin. Sevdiklerimiz tarzında Azrail Aleyhisselam'ın gelmesini nasip etsin. Lillahil Fatiha.